Vega per pas per bavet Alkut le khistu er davi Ve kriye vegaran pistre Halavan Ali gre Batman e Batman i, timi Batman belet ye hafta u ditu Vega per pas per kriye vechu akın akın Halavan rubu akın akın u akın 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 gola khave tamashavan e neja de peshvir keda taqa 28 listin Akın gola khave tu timi Batman Petrospor e er rashkir 1-0 Vali fire pozisyona gole dupare dupare sarıkranı webu. Samet, Vega gel arastı ve, ve. ortel dediyle kugo kelle kasınera çu der ve akın. Vega bu gündəkər tima Batman petrol sporega gündəkər nafs ağ caza

Ela çapı. Orta hat. Rasa Gokçu Vega detane ku kalaban Cihan. Cihan serkepti bu. Neşme bir -be gol. berdisa Kerem. Kerem. Kerem lıkıstuk kalaban. Dahil açapı. Rokunda akış. Berbe pas bergeri ve Aykut. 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 Aykut da çay Aykut kata erdi. Dağdı bergeri ve Rabe sarfaya tamarşavani Ali. Ali dahil açıp katnafsa hafızı Mustafa. Ne kıstu? Boksu ne kıtu fakir Pozisyonu adı yemin akın. Boksu bu dur ne Pozisyon devam dike. Leda ne ku? Erri dağwi ile açıp Evet. timarnavut köyeti. Leda ne ku kalabağın. Pozisyonu yemin.